Evet. Şimdi Türkiye ile oynayacağız. Direkt başlayalım. Ama ben dünyadan oynuyorum. Şimdi sahil arasında Türkiye seçiyoruz. Başlayalım direkt.
Neyse. Başlayalım. Hedefiniz ne olsun? Bununla ilgili yazabilirsiniz. Direkt hemen spamla başlıyorum şöyle. Biraz ilerledik. Ne olur ne olmaz şurada bakalım. Evet. Evet, en son toplayalım. Aldık topraklarımızı artık. Evet. Ama hedefimiz yok, bu hedefi belirtmek güzel ya. Şöyle hemen bir lazım. İkisini de ortaya var. Şöyle canı değiştirmiyor.
Enflasyon da çıkmaya başladı hafiften. Şöyle adam basalım da bir Yunanistan'da girelim. Oyunun sesi çok fazla. Bir saniye. Pardon bir saniye. Şu an nasıl? Sesim geliyor şu an değil mi? Tamam. Şuradan gidelim. Peki hedefimiz ne olsun? O buraya biraz fazla yolladı. Bakalım neler yapılıyormuş. Bir Osmanlı yapalım be. Bir Osmanlı yapalım. Oralar gitmese. Tamam. Yunanistan güçlü çıktı. <laughs> Bir tık hazırlansaydım iyi olacaktı. Tamam. Gücü bitmiştir artık. Bitmemiş. Tamam. Çok şükür toparladık. Şöyle. Tamam. Gayet iyi. Şöyle şu sesi bir tık şey yapayım. Efektler olsun biraz. Bu seferlik şöyle olsun. Hazırlıksız girdim. Keşke bir tık hazırlık yapsaydım.
Hastalık çıkmış. Neyse. Şöyle enflasyonu da düşürelim. Birazcık da yatırımlara para verelim. Asimilasyonlar nasıl? İstikrarlar. Şöyle bir tık az arttıralım şunları. 100 olsun hepsi. 100 olmasına kadar bekleyelim. Tamam. Tekrardan enflasyon çıktı. Bu sefer de araştırmayı verelim. Tamam, şöyle iyi. Şimdi Yunanistan bir tam alalım. Bakalım 100 olmuş mu hepsi? 100 olmuş. Güzel. Bu sefer güzel bir ordu basacağım. Bir intikamımızı alalım. Hepsini şöyle bir toplayalım. Ankara'da. Gayet güzel olacak.
Evet, artık savaş ilan edebiliriz. Şöylemesine almaya başlayalım Yunanistan'ı. Aynı zamanda intikamımızı. Şöyle güzel. Şuradaki orduları şöyle yollayalım. Şöyle bir kısmı şöyle gitsin. Alamadılar. Tamam. Şöyle şunu da şöyle yolladık mı? Gayet güzel. Şuradaki şeylerimizi de aldık mı? Topraklarımızı. Ardından da şöyle adalara doğru ilerledik mi? Gayet güzel olacak. Tamam. Aldık adaları da. Girit kaldı. Girit'e de girdik. Güzel. Bulgaristan savaş ilan etmiş. Şu anlık savaşmayalım. Yunanistan'la barışalım. Tüm topraklarını alalım artık. Tamam. Evet. Gayet iyi. Gayet iyi şu anlık. Şimdi asimilasyonlarımızı yapalım. Güzel. Hastalık çıkmış, ne çıkmış? Veba çıkmış. Oha, dünyada bayağı bir hastalık çıkmış. Koronavirüs var yukarıda. Umarım bize gelmez. Güzel. O bayağı bir de teknoloji puanımız birikmiş. Onları da kullanmadan geçmeyelim. Şöyle bas. Tamam. Bu yayın ilk yayınımız olduğu için fazla uzun tutmayı düşünmüyorum. Büyük ihtimal Osmanlı'yı bile formlamadan bitireceğim. Bilginize sunayım şöyle. İsimler birbirine karışmış. Neyse. O zaman şimdi hangi ülkeye girelim? Şimdi de şu tarafa doğru ilerleyelim şöyle. Bir Gürcistan'a girelim. Azerbaycan'la aramız nasıl? Yani biraz düşük. Arttıralım şöyle onu da. Burada az asker basılıyor.
Şöyle şunu da şöyle gönderelim. Savaş ilan edelim şöyle Gürcistan'a. Batum'a girdik bile. Güzel. Tamam. Tamam. Şöyle oyun kaydedilsin. Şuraları alalım. 22 binlik orduyla Tiflis'e de girelim. Alamadık orayı. Şöyle. Şuradan da şöyle şey yaparsak. Güzel. Bir yeri kaldı. Tamam, sıkıştırdık onu, artık bir şey yapamaz. Güzel. Gürcistan'ı da aldık. Güzel. Asimilasyonlarımızı yapalım yeniden. Gayet iyi. Tamam. Enflasyon çıkıyor hep. Malları basalım. Tamam. Evet, şu an dördüncü sıradayız. Bir bakalım sıralamada. Japonya birinci sırada. Vay Japonya. Rusya 2, Amerika 3. Biz de dördüncü sıradayız. Çin'i geçmişiz. Gayet iyi. Bir Japonya ne yaptıysa artık. Bir şey de yapmamış ki, sadece ekonomi mi basmış? Şöylemesine. İstikrarlarımıza bir bakalım. Şöyle şuraları bir yeniden asimile edelim. Gayet iyi. 100 olsun hepsi. Tamam. Şöyle devam edelim. Evet.
Sıradaki kurbanımız kim olsun acaba? Şöyle bir bakıyorum. Mısır'la Suriye savaşta. O zaman biz Bulgaristan girelim. Şöyle. Bir tık daha altın basalım şöyle. Altınımız artsın. Paraya ihtiyacımız olacak asker için. Şöyle asker de basalım. Gayet iyi. Şuradan şöyle. Buralardan da şöyle yolladık mı adamlarımızı? Tamam. Dizanteri var ülkemizde. Sıkıntı değil. Şöyle galiba şu an savaş ilan edersek alırız. Deneyelim. Şöyle hepimiz şöyle bir ilerlesek. Şu anlık iyi. Tamam. Sofya'da bir tık fazla olabilir. Hepsini oraya yollayalım. Geriye kalanı da şöyle dağıttık mı? Gayet iyi. Sofya'da fazlasıyla asker vardı. Dibimizde fazla var. Şunları alalım biz. Şöylemesine. Tamam. İlk saldırıyı biz yapsak çok hoş olur dedim. Yapamadık ama olsun. Aldık. Güzel. Şimdi tüm topraklarını alıyorum Bulgaristan'ın. Güzel. Rusya adam götürüyor. Rusya ile ilişkilerimizi de geliştirmemiz lazım. İkinci sıraya yükselmişiz. Gayet iyi. Şöyle Rusya olmazsa Amerika'da olur. Amerika olmaz. Şimdilik Rusya ile ilişkilerimizi geliştirelim. İkinci sıradayız. Galiba Japonya'nın bir gerisindeyiz şu an. Bir bakalım hemen. Aynen de öyle. Japonya bize ekonomi olarak geçmiş. Yani ekonomimizi düzeltirsek Japonya'yı geçebiliriz. O zaman yatırımları basalım şöyle. Gayet iyi. İran bize savaş ilan etti. Sadece İran olsa iyiydi. Kanada, Tunus, İran. İnşallah kabul ederler, yoksa bir tık kötü olur.
Şöyle bir alalım. İran kabul etmedi. Fransa kabul etmedi. Kanada kabul etmedi. Şimdi ne yapacağız biz? Şuradan şöyle ilerle. Adam fena basmış. Dur şunu birileriyle savaşa sokalım. Şöyle Rusya kabul ederse güzel olur. Tamam. Sen şuradan git. Tamam. Rusya da savaş ilan etmiş. İran'a güzel. Arkadan da birini şöyle bir bakalım. Özbekistan mı? Özbekistan Pakistan'a girmiş. Evet. İsimler bir tık karıştı. Bug oldu. O yüzden pek şey yapamıyorum. Anlaşılması bir tık zor. Hazinemiz de boş. Çok küçük bir farkla oraya aldılar. Ben hala şunu açık mı bıraktım? Neyse. Şuradan ilerleyelim. Tamam, oraya aldık. Bir İran'la barışmayı deneyelim. Belki kabul eder. İran hadi. Lütfen kabul et. Kabul etmedi. Yapacak bir şey yok. Fransa kabul eder mi? Evet. Şimdi burada da nüfus bitti. Bu kim? Yemen. İran zaten bizde savaşta. Of, barışmıyor. Azerbaycan'ı da savaşa sokalım. Şunu şey yap.
Sen de gir. Tamam. Sen de gir. Çin de girsin şöyle. Tamam. O İran aşağıdan Suudi Arabistan da girmiş. İran bayağı bir büyümüş. Şuradan alsaydım hoş olurdu da. Şu toprağımızı. İran'la bir yine barışmayı deneyelim. Belki kabul eder. Etmedi. Huh. Çık artık çık. Barış yap. Yeter. İran hala kabul etmiyor. İnat ediyor. Tamam. Ruslar buradan geliyor. Tamam, Ruslar desteği geldi. Bize savaş ilan etmesinler Ruslar. Başka bir isteğim yok. Şuradan şöyle bir ilerlesinler. Şunlar. Of, 12 binlik ordu. Bu ne? Ülkenin şekli bozuldu. Ordu basalım şuradan. Fransa da İstanbul'a girdi. Çok güzel değil mi şu an? Şuradan şöyle. Şuradan şöyle ilerlesinler. Arkadan da geliyorlar İran'a. Evet, şimdi devam edelim. Hadi yeter artık. Kabul et şu barışı.
Abi şu an.